on dört Nisan iki bin yirmi iki. Bugün Akıncı B'nin ilk performans uzun dayanım uçuşunu takip etmeye geldik. Aynı zamanda Çorlu'daki, Çorlu Hava Üssü'ndeki ekip arkadaşlarımızla iftar yapmaya geldik. Tabii bir yandan Akıncı'nın, e, Akıncı B'nin eğitimleri de devam ediyor. Bir uçağımız Saros Körfezi, Körfezi üzerinde otuz beş bin fitte. Diğer hava aracımız da pistte iniş kalkış eğitimlerine devam ediyor. Hatta arka tarafta görebilirsiniz şu an son yaklaşmada faaliyetini yapıyor. İndi, tekerlerini koydu. Birazdan yavaşlayıp duracak. Tabii bizim için özellikle tüm geliştirdiğimiz hava araçlarının en güzel taraflarından bir tanesi de sahada olan testleri, geliştirme faaliyetleri, eğitim faaliyetleri ve onun da ötesinde harekat sahasındaki kullanım faaliyetlerine mühendisler olarak destek olabilmek. E, tabii e, en ufağından mini İHA'mızdan başlamak üzere özellikle Ramazan aylarında gerçekleşen, gerçekleştirdiğimiz test faaliyetleri bizim için çok e, önemli hatıralar e, barındırıyor. E, öz, hem Mini İHA'da hem Bayraktar T B ikinin ilk geliştirme prototipinde e, Ramazan aylarına denk geldiğinde testlerimiz, e, saatlerce süren uçuş testlerimiz, işte kabinde e, iftar yaptığımız dönemleri e, hatırlatıyor bizlere. Şimdi de inşallah o geleneği bozmadan yine kabinde hava aracımız e, Akıncı B e, iki, iki adet daha gelişmiş, daha güçlü motoruyla e, ilk uzun e, dayanım uçuş performans testini gerçekleştirirken biz de birazdan e, iftarımızı açacağız. Yaklaşık herhalde birkaç dakika var, beş dakika civarı değil mi? beş on dakika civarı var iftara. E, o anlamda böyle çok manalı saatler bunlar bizim için. Hem manevi anlamda hem de elbette Akıncı da, e, Akıncı'nın uçuşunu takip etmek, e, iniş kalkışına ve e, testine şahit olmak da aynı zamanda tabii e, büyük bir anlam taşıyor. Çok keyifli. Akıncı B ilk uzun dayanım test uçuşunu bugün yaklaşık sekiz saat önce kalkışını gerçekleştirerek başlamıştı. Tabii otuz beş bin fitte Saros Körfezi üzerinde sekiz saattir uçuşuna devam ediyor. Ee, Bu arada iftar oldu, ezan okundu ve tabii bizim eski bir geleneğimiz olan e, iftarda şayet yer istasyonundaysak ve hava aracı havadaysa e, çok eskiden kalan bir geleneğimiz olan hurma ve sütle orucumuzu açacağız.
D H D sıfır bir rüzgar altı üç iniş talimatı.
Allah kabul eylesin. Herkese hayırlı Ramazanlar.